İsra'yla Galip birsiniz. Siz Muaz'a vurun hadi. Muaz yavaş vur. Hadi. Saldır. Oh. <laughs> Saldır. Saldır İsra. Saldır. Muaz'a, Muaz'a, Muaz'a saldır. Galip sen de saldır. Saldır ikiniz. Arkadan saldırın. Çak çak. Huu! Çak çak çak. Çüş. Ne oldu? Ne? Bir şey olmaz. Saldır saldır. Galip bir. iki. Muaz yavaş vur, yavaş vur.
Ama siz bana vuracak.
Galip yedim bir kam.
Sen bile vuracaksın abi.
Oo. Oo, saldır İsra, saldır. Şu. Galip'e say bir. Saldır. Saldır İsra, sen de saldır. Yavaş buraya, ortaya gelin, ortaya gelin. Ortaya gelin. Ortaya, ortaya, ringe, ringe. Yavaş. Saldır Galip. Saldır İsra. Dur, dur. <laughs> Saldır. <laughs> İsra saldır, Muaz'a saldır, Muaz'a. <laughs>
Çok vuruyor.
Ne?
Çok güzel vuruyor.
Acıyor mu?
Evet.
Saldır. Saldır. Saldır.
Ben...
Buraya gelin, buraya, ortaya. Bak. Tamam. Hadi.
Ya.
Ne oldu kulağına? Ama ne? Bir dakika, Muaz bir şey dedi. Muaz ne dedin?
Bak bak.
Evet, boks yaparsan dayak yersin.
Ben de dayak yiyorum.
Evet.
Ben de dayak yiyorum.
Vur, vur, vur. Vur kafasına vur. Vur kafasına. Vur, saldır, saldır, saldır. Vur, vur.
Hadi vur kafasına. Yerde vurulmaz. Yerde vurulmaz. Şşt, ayağa kalksın bir dakika. Saldır. Savunmaya geç Muaz. Savunmaya geç. Muaz.
Savunma.
Savunma gelin vurun. Vur. Vur Galip vur. Vur. Savunmaya geç. Savunmaya. Savunmaya. Savunmaya geç. Savunmaya geç.
Ben, ben bulamıyorum ben.
Hadi vur. Galibe değil. Mustafa vur. Şey Muaz'a vur. Muaz hadi. Oo, oo, oo. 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 Ne oldu İsa? Yavaş yavaş. Tamam, müşteri geldi.